Herkese merhaba. Bugün dünyanın en iyi e-kitap okuyucusu olan Boox cihazlarının ekran boyutları ile ilgili size bilgi vermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi altı inçten on üç nokta üç inçe kadar değişik ekran boyutlarında cihazlarımız mevcut. İsterseniz hemen en küçük cihazımızdan başlayalım. P O C serisinin ekran boyutu altı inç, oldukça küçük, kompakt, taşınabilir, cebe bile sığabilecek ölçülerde bir telefondan biraz daha büyük bir ekrana sahip. Bu cihazımızın kaleminin olmadığını hatırlatmış olalım. İkinci olarak Nova serisinin ekran boyutu yedi nokta sekiz inç ekran boyutu. P D F okumak söz konusu olduğu zaman Nova ve üstü cihazlarımızı tavsiye ediyoruz. Çünkü bir P D F sayfası büyük ekranda daha keyifli bir şekilde okunabilir. Note serisinde iki alternatifimiz var. Birisi Note üç, diğeri de Note Air cihazımız. Hemen Note Air'e bakalım. İkisi de on nokta üç inç ekran boyutuna sahip. Bu cihazlarda P D F okumak oldukça keyifli. Bir P D F sayfasını bir ekrana çok rahat bir şekilde sığdırabilir ve normal kağıttan elde edeceğiniz puntodan daha büyük bir punto büyüklüğünü de elde edebilirsiniz. Note üç de aynı şekilde on nokta üç ekran boyutuna sahip. Dolayısıyla P D F'lerinizi Note üçte de keyifle okuyabilirsiniz. Gelelim en büyük ekranlı cihazımıza. Max serisi cihazlarımız gördüğünüz gibi oldukça büyük bir ekrana sahip. on üç nokta üç inç ekran boyutuna sahipler. Ee, Max cihazımızı kimlere tavsiye ediyoruz? Özel ihtiyaçları olanlara tavsiye ediyoruz. Örneğin detaylı bir belgeyi daha büyük bir ekranda görmek isteyenler, harici ekran olarak kullanmak isteyenler veya göz rahatsızlığı olanlara Max serisi cihazlarımızı tavsiye ediyoruz. Böylece her bir cihazımızın ekran boyutlarını değerlendirmiş olduk. Özetlemek gerekirse eğer Mobi veya E P U B formatında okuma yapıyorsanız, ki bildiğiniz gibi bu formatlarda puntoları büyütmek mümkün, o zaman P O C cihazımızı tercih edebilirsiniz. P D F okuyanlar için Nova serisi ve ondan daha büyük ekran boyutlarına sahip cihazları tavsiye ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.